İsmim Mehmet Alaca, Diyarbakır Sur doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimi genelde Sur bölgesinde yaptım. iki bin iki Dicle Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümüne girdim. iki bin altıda üniversiteyi bitirdim ve üçüncülükle bitirdim. Bunun yanı sıra iki bin on yılları Uşak'ta yüksek lisans yaptım. Çiğ köfteliği ben hem eğitim hayatımda devam ederken de aynı zamanda abimlerle beraber bu işte devam ediyordum. İşte eğitim hayatı istediğim gibi olmayınca kendi alanımda kendimi geliştirmeye karar verdim. Kendi işimi sürdürmeye karar verdim. Gerçeği söyleme gerekirse hayalim eğitim hayatında devam etmekti. İnsanlara bir şeyler öğretip onları topluma kazandırmak ideallerimin başından gelen bir, bir şeydi. Ama o olmayınca da en azından sosyal anlamda yine halkın içinde olarak ama sektör farklılığıyla devam etmeye karar verdim.
Sizin bölümü peki okuyan öğrencilere tavsiyeniz var mı?
Onlara tavsiyem yani kendilerini eğitim alanında çok iyi geliştirsinler. Her ne kadar da devlet kurumlarında iş bulamazlarsa da özel sektörde şu an iş bulabilirler. Eğitim kurumlarımız bayağı özel okullar çok. Onda da kendilerini mutlu edebilecek eğitim dersleri verebilirler. Bunun yanı sıra da kendilerini geliştirmeye devam etsinler.
Ne tür bir işinden örnek verebilirsiniz?
<clears throat> Çünkü çağa ayak uydurmak için eğitim hayatında sürekli günceli takip etme gerekiyor. Türkiye'de ve dünyada eğitim üzerinde olan değişiklikleri takip etmelerini, çok araştırmalarını, okumalarını, özellikle kaynak çalışmaları hakkında detaylı çalışmalar yapmaları gerekiyor. Yani bunu da yaparlarsa kendileri açısından da daha ileri düzeyde eğitim hayatlarında daha başarılı olabilirler.